bin dokuz yüz altmış iki Ankara doğumluyum. Ee, ama bütün hayatım İstanbul'da geçti. İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. bin dokuz yüz seksen ikide e, mimar olarak mezun oldum. Hayatımı mimar olarak devam ettiriyorum. Hayatımda hatırladığım en güzel anılarım rally yaptığımız yıllar. Üniversiteye girdiğim sene e, sanayiyle tanıştım. Orada e, Fayman, Serdar, Serdar'ın atölyesi. Orada çok güzel anılarımız var. Öğlen yemeklerimiz, kuru fasulyeler, pilavlar ve sürekli sokak aralarındaki antrenmanlar. Kırdığımız, döktüğümüz arabalar, esnafa verdiğimiz zararlar, gittiğimiz yarışlar, seyrettiğimiz yarışlar, servis elemanı olarak ekiplerdeki görevlerimiz. Çok hoş, çok güzel günler.
Finişe gelmeye çalışacağız. Geldiğimiz takdirde yedi ile on arasında bir derece bekliyoruz. Ee, antrenman yapmak amacıyla parkurlara çıktık.
Fakat
Dikkatli gideceğiz. Ee, genel klasman esasına göre hareket ediyoruz. Ee, zaman zaman e, bir çekişmeye sahne oldu ama e, Serdar'ın klası tabii ki tartışılmaz. İkinci olduğum için memnunum.
doksan beş sezonunun başında e, biz tekrar Knorr'la sözleşmeyi tazelemiştik ve Türkiye Rally Şampiyonası benim koşacağıma karar verdik. Ekrem Çığ sağ olsun o sene bütün sezonu kovalayacağız diye kararlaştırdık.
Valla geçen yarışta çok e, dikkatli ve temkinli bir e, yarış çıkarttık. Toprağa alışmaya çalıştık. Asfalt biliyorsunuz daha önce benim yarıştığım ve bu etaplarda tanıdığım etaplar. Daha rahat hissedeceğim kendimi en azından. Sonuç ile ilgili herhangi bir şey söylemek güç tabii. Çok güçlü arabalar var. Üçüncü zannediyorum en iyi zamanı yaptık bu etapta. Normal bir tempoyla yukarı çıkarken bir sol iç virajın içine takıldı zannediyorum kaliper. Ee, koptu. Bırakmak zorunda kaldık. Tatsızdı tabii. Neyse ki ilk geçişimizde iyi bir zaman yapıp kendimizi kanıtladık. En azından sevindirici olan taraf oydu.
İki, bir, çek.
Bu yarışta daha önceki kayıplarımızı telafi etme adına e, puan almak üzere stratejimizi oluşturduk. Rahmetli Renç Bey'i e, tanımak fırsatım olmadı ama hep duyarak e, onun anılarıyla büyüdük diyebilirim bu sporun içerisinde. Geçen sene de bu yarışı Nail'le kazanmıştık. Onun için güzel anıları var. Ön camımız kırıktı zaten etabın başında. Ee, biraz ona takıldım. Konsantrasyonum ona bozuktu zannediyorum.